Kızlar,
Efendim.
şimdi bir şeyler getirdim kutudan.
Bu şey.
Bakalım neler yapacağız. Herkes gözünü kapatacak. Bir tane içinden alacak, tamam mı?
İlk Eda başlayacak, o evin o sırada.
Tamam. Eda kapat gözünü. Hadi elini koy içine, seç bir tane. Aa, sana hangi squishy çıktı? Aa, çok güzel. Domuzlu squishy çıktı. Kimde sıra? Gözünü kapat Evin. Sen de seç bir tane. Aa, sana o mu çıktı?
Akselaro.
Şimdi Erva da sıra.
Açamıyorum.
Gözünü kapat annem. Hadi seç bakalım.
Anne yer var. Aşağı var.
Seç bakalım.
Tenis köşe.
Sen de bunu seçtin. Hadi şimdi bunlarla oynayalım.
Aşağı
Şimdi kızlar bunları duvara atalım mı? Yapışıyor bunlar. Hadi gösterelim. Hadi bakalım. Hadi atalım. Bir tane de ben seçeyim. Bir dakika, ben seçmedim. Ben de şunu seçiyorum. Pembe squishy. Hadi bakalım. Ben şimdi buraya atacağım. Kiminki en yukarıda olursa. Aa, düştü. Aa, Eda'nınki. Eda düştü seninki de. Erva seninki bu. Erva'nınki en yukarıda kaldı. Nasıl alacaksın şimdi? Bekleyeceğiz düşmesini.
Aklıma fikir geldi.
Ne getirecek bakalım Erva? Eda seninki olmadı. Seninki düştü. Seninki nasıl yapışacak? Aa, Evin'inki. Aa, ondan mı alacaksın? Çok iyi fikir.
Ayağım.
Hadi bakalım düşürebilecek misin Erva? Aa, nasıl yapacağız? Çık bakalım anne. Çok tehlikeli annem. Koltuğun üstüne çıktın.
Çocuk yer. Bak şimdi.
Koltuğun üstüne çıktın annem. Hadi Erva düşür. Aa, düştü. Oley, başardın kızım. Hadi benim. Aa, Eda'nınki de yukarıda kaldı. Bekle, düşecek şimdi Eda.
Hadi.
Al.
Al şunu.
Bu senin olsun o zaman. Eda ne yapacağız? Kaldı orada. Eda'nınki de yukarıda kaldı arkadaşlar. Eda yukarıda kaldı. Ne yapacağız kızım? Nasıl alacağız biz bunu? Oo.
Bence güle getirmeliyiz onu.
Dur bekle, bunu atayım yukarıya. Aa, olmadı.
Bunu atabiliriz.
Dene. Ay kaldı burada. Bir daha deneyelim. Evin yardım et bize. Bak squish'imiz yukarıda kaldı Eda'nınki. Eda kaldı yukarıda. Aa, Özden'inki de başka yere gitti. Sanki ablası. Hadi bir daha. Ben de bunu alayım. Hop. Aa, bu yapışmadı, düştü. Aa, Eda'nınki de düştü.
Çok bu kokuyor.
Evet.
Bana bak.
Aa, wow. Oo. Gerçekten mi? Aa, yapışmıyor. Kol.
Ya.
Aldın mı? Evin hadi sen de at kızım, göster bakalım. Hadi yukarıya at. Wow, aa, olmadı.
Bu var.
Aa, aa, <laughs> Evin'inki de yapıştı, düştü.
Aç oldu.
Hoppa, bir daha. Aa, hoppa, yakaladım. Bak Eda. Hop. Aa, yapıştı. Hop. Aa, Erva'nınki de yapıştı. O yine kaldı yukarıda. Bak bence düşecek Erva. Yakalayabilirsin bunu. Düşecek. Aa, düştü. Yakaladın. <laughs>
Anne at.
Bunu mu atalım? Oo, hop. Oo, olmadı. Yastığın arkasına kaçtı.
Burada yapalım.
Woo!
Burada yapalım.
Hadi sen başla kızım. Hadi bakalım Erva. Aa, hadi.
Bana bak.
Şimdi bakmadan arkanızı dönüp de.
Anne.
Ne oldu? Patlamış mı?
Benim eksiğim.
Aa, olabilir.
Bak.
Oo.
Tane yaptım.
Hoppala, yani ki burada.
Baştan yapacağım.
Başka hangi squishy var kızım içinde?
Ama bunu içemiyor.
Bakalım.
Ben bunu istiyorum.
Bakalım böyle patili.
Ama bunu içemiyor.
Patili squishy'miz var. Bu yukarıda kalmıştı değil mi Erva?
Evet. Anne ben bunu.
Evet. Bir de böyle de patili squishy'miz var.
Ama
Çok güzel.
ona yok yaptım.
Aa, bir de Erva bunu dersene. Aa, çok güzel. Çok tatlı duruyor.
Ama bir tane daha lazım. İşte bir tane daha.
Aa, evet. Bir de böyle var. Yumuş yumuş.
Bak şimdi oldu.
Evet. Ay çok güzelmiş.
Evet, çok tatlı.
Bakalım her şey.
Ya olmuyor mu? Yapamadın mı?
Bu olmaz zaten. Bu yapış yapış değil.
Evet doğru ama çok güzelmiş. Bakın sarı renk. Bakın. Bip bip. O da patili.
Esra bile slime'ı var.
Slime'ını da mı koymuşsun içine?
Evet.
Wow.
Bakalım ben hangisini seçsem.
Hangisini seçeceksiniz?
Biraz squishy'leri duvara yapıştıralım. Hadi gel yapalım.
Yapıştıralım. Hadi yapın bakalım, gösterin kızım.
Ha, bu patlamış.
Evet, patlayanları almıyoruz kızlar, tamam mı? Aa, Evin'inki.
Eda arada bu yapışmıyor.
Bir daha dene.
Yapışmıyor.
Oo yapış. Oo, bana geldi. Evin bana attı.
Eda bu yapışıyor. Şimdi atacağım bir tanesi renkli, bir tanesi glitterlı.
Hadi bakalım hangisi yapışacak?
Anne burada şu.
Aa düştü.
Anne burada şu.
Aa düştü.
Anne sana.
Wow, ikisi de yapıştı yukarıya. Erva nasıl yaptın? İleri. Aa.